Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Efe neyi göstereceksin? Göster bakalım bize. Cici bici.
Du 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 du.
Zombi mi bunlar?
Du. Hı hı.
Zombilerin.
Yumuş yumuşlar. Bak.
Gerçekten mi? Bakayım. Squishy'lere benziyorlar Efe.
Hoş değiller.
Değiller mi?
Şimdi biri arabayla gezmek istiyor.
Arabayla mı gezecek o?
Hı hı.
Gezdir bakalım.
Koy. <laughs> Hayır.
Sığdı mı içine?
Ha, sığdı.
Aa, sığdırdın. Döndür bakayım bana arabayı. <laughs> Çok komik oldu. Hot Wheels arabasının üstünde zombi.
Aa, bu 5. model bak. 5 var üstünde.
Peki bu zombiye bunu seçtin. Başka?
Hemen şuraya bir atlayayım. Aa,
Buradaki arabalardan hangisini seçeceğim merak ettim.
bunu bet arabasını.
Bet arabasını seçtim.
Bu da yolcusu.
Yolcusunu merak ettim. Nasıl? Sıraya gelsin bakalım o da.
<laughs> Ama çıkmıyor.
Ben sana diğer araban için seçeyim bir tane. Geldi mi o da? <laughs> Bu da çok tatlı oldu.
Aa bak.
Düştü. Hemen yerine koymalıyım.
Öyle değil.
Uca mı koyuyorsun böyle? Tamam. Onu seçtik.
Buldum.
Tamam. Devam edelim bakalım.
Bu zombilerin kralı bu.
Bakalım bunun üstüne. Kral.
Zombilerin kralı.
Hadi bakalım zombilerin kralı binsin. Biraz korkunç görünüyor ama.
Bunu ben Mall of İstanbul'dan aldım. Bu zombiyi.
Bunu Mall of İstanbul'dan mı aldın?
Bu zombiyi Molaf
Peki bu arabanın üstüne
mantar.
mantarı mı koyacaksın?
<laughs>
Koy bakalım. Bu çok komik bence.
Aa, bunların hepsi Hot Wheels arabası.
Evet, Hot Wheels arabalarına zombi yerleştirdik. Ne kadar yaratıcı. Peki bir şey diyeceğim.
Hı.
Bir sürü mü zombim var? Bakabilir miyim?
Evet.
Oo, bayağı da varmış. Evet.
Aa, tavşan buldum.
Peki bu tarafta ne var?
Cici cici.
Aa, burada da cici biciler var.
Burada tavşan buldum ben.
Zombi tavşan. Hadi bakalım. Zombi tavşan neye binecek?
<laughs> Buna.
Binsin.
Bunu babam getirdi bu arabayı.
Bu da çok güzelmiş. Arabalar birbirine yaklaşırsa
Ay, bu çim olur.
evet bence de.
Bakalım.
Bu da senin gibi tombul.
<laughs> Benim gibi mi? Ben biliyorsun niye tombulum böyle, değil mi?
Evet, hamilesin çünkü.
Evet, kardeşin gelecek. Çok az kaldı anneciğim.
Sonra da hediyeler geldi.
<laughs> Evet, sana hediyeler gelsin.
Bir de bu.
Bu ne?
Bir kuş herhalde. Kuşun adını bilmiyorum.
Evet, bu bir kuşa benziyor. Bunu böyle al.
Ne?
Allah! Kuş uçtu.
Allah. Kuş uçtu.
<laughs> Kuş.
Kuş uçtu.
Hadi bakalım.
Kuş uçtu.
Evet, şimdi bu kamyona koy bakalım.
Kuş uçtu. Bu da kamyon, bu otobüs.
Bu karavan gibi aslında.
Bu otobüs. Bu Hot Wheels değil.
Evet. Karavanın üzerine koyalım.
Hot Wheels değil ki bu.
Olsun. Karavanın üzerine de bir tane koy.
Bu. Kırmızı.
Şimdi diğerlerini şuraya dizsene, zombilerin hepsini merak ettim. Sırayla zombilerine diz bakalım. Bunları değil. Bunlar arabada kalsınlar. Zombilerini diz şuraya.
Buraya mı?
Evet evet, merak ettim. Bu bardak. Bu ne? Bu kaykay. Evet, bu kaykay. Şöyle.
Pasta peyniri.
Bakalım o ne?
Peynir.
Koy bakalım.
Peynir.
Peynire benzemiyor çok. O başka bir şey sanki.
Bu ne? Ana.
Bu ne? Bu yemek gibi.
<laughs>
Bakın.
İşte akşam yemeğine ahtapot yiyeceğim.
Makarna. <laughs> Bu ahtapot, evet. Başka?
Bir de akşam yemeğini severim. Köpek.
Hadi bakalım. Köpeği koy bakalım.
<laughs>
Biraz hızlı koysana. Çok yavaş gidiyorsun. Bu kadar az mı yoksa zombin var?
Aa. <laughs>
Hadi bakalım. Yenisi geldi. Bu bir şeye benziyor. Kahve makinesi gibi.
Tazmanya diyecektim.
Bu kahve makinesine benzettim.
Bu da ikisi birleşik.
Tuzlukla biberlik. <laughs> Üzgün tuzlukla biberlik bunlar. Başka?
Aa. <laughs>
Getir bakalım neler geldi. Bakalım bu neymiş? Bunu bilemedim.
Aa.
Bunların ikisi birbirine benziyor ama bilemedim.
Aa.
Donut gibiler ama emin değilim.
Arkadaşlar biz söylemeyelim, siz biliyorsunuzdur.
Hı?
Yorum kanalına yazabilirsiniz.
Ay, evet, yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz bizim bilemediklerimizi. Aa, ben iki tane aynı gördüm.
Ben zaten hani.
Bak.
<laughs> Evet.
Evet, hadi bakalım devam edelim.
Aa, bundan da bir tane aynı var.
Evet.
Aslında bundan da bir aynı var kuş.
Bu da güzelmiş.
Aa.
Neredeyse hepsini dizdik, değil mi?
Evet.
Kaldı mı peki daha?
4 tane kaldı.
Onları da diz bakalım.
Ay, arabayı vurdum.
<laughs> Aralarında bir tane favorim var benim.
Hangisi?
Sen hepsini diz bakalım, seninkileri de soracağım. Senin favorin hangisi diye soracağım. Ben de merak ediyorum. Burada kola var, patates var.
Hani patates?
Bu patates.
Yo, peynir.
O bir patatese benziyor, peynire benzemiyor. Burada çok farklı şeyler var.
Ay.
Bitti mi? Ketçap var. Ama benim bir favorim var. Favorini seç.
Benim favorim bu.
Senin favorin şu mu? Ben seçiyorum, göstereyim mi? Tabii ki de hamburger.
Hamburger.
<laughs> Efe ye bunu ye.
Aa, burada
Kırt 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 yap.
bir şey mi düştü? <laughs> Şimdi ben bunu yiyeceğim.
Ver bak bana, ben sanki sana yediriyormuş gibi yapacağım. Ne yapıyorsun <laughs> öyle? <laughs> Ya öyle ağzına sokarsan hemen her şey olmaz. Bak ben şimdi sana yediriyorum. Sen ağzını açıyor gibi yap. Yap yap ağzına. Kırt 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 kırt. Süper yedin. Bir daha öyle oyuncakları ağzımıza almıyoruz değil mi Efe?
Ah. Aa, bir tane daha hamburger.
Hepsi çok güzel vallahi. Ben hepsini çok beğendim.
Bu kalamarlı hamburger.
<laughs> Evet, o da değişik bir hamburgere benziyor.